Herkese merhabalar. Burak Bulunmaz ben. Hayat Kimya'da global yetenek kazandırma ve iç iletişim yöneticisi olarak çalışıyorum. Bugün öncelikli olarak ben iyi ki üç İ K var. Çünkü bu malum gündemde bizi sizlerle buluşturma fırsatı verdi. Öncelikli olarak herkesin emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum tüm ekibe de. Ben kısaca kendimden bahsedeyim. Ben İstanbul Bilgi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Daha sonrasında kısa bir lojistik deneyimden sonra insan kaynakları deneyimim başladı. Öncelikli olarak Headhunt sektöründe üst düzey iş alım danışmanlığı veren bir şirkette çalıştım. Bunun sonrasında da e, hızlı tüketim sektöründe aslında tamamıyla başladım. Şu ana kadar hep hızlı tüketim sektörü içerisinde yer aldım. Birçok kategori e, bulma, e, görme fırsatım oldu. Muhtemelen hepsini gördüm şu ana kadar. Şu anda da Hayat Kimya'dayım. Biz Hayat Kimya olarak nasıl bir şirketiz? Onunla ilgili bilgi vereyim öncelikli olarak. E, biz e, F M C G alanında ilerliyoruz. Üç ana kategoride aslında ilerliyoruz şu anda. Bunlardan bir tanesi el bakım kategorisi. Burada birçok aslında ürün var. Deterjanlar, yumuşatıcılar, yüzey temizleyicileri var şu anda. Burada lokomotif markamız Bingo markası. Bununla birlikte kağıt kategorimiz var. Burada da Papia, Famila, Teno gibi markalarımız mevcut. Bir de hijyen kategorisi diyoruz. Burada da Molped, Molfix ve yetişkin bezlerimiz var. Jolly Ebony gibi. Biz bir Türk şirketiyiz. Fakat yurt dışında birçok yatırımımız var. Globalleşmiş bir şirketiz aslında. Bundan dolayı tüm dünyayı biz İstanbul'dan yönetiyoruz. Merkez ofisimiz Altunizade'de, İstanbul Anadolu yakasında. Kocaeli'nde bir kampüsümüz var. Kampüs dememizin sebebi birçok tesis var aslında içerisinde. Çok kompleks bir yapı ve büyük bir tesis. Dört ayrı fabrika var. Tam otomatik bir depomuz var. Yine depolar, antrepolar, kendi limanımız var. Kendi gemilerimizle ihracat yapıyoruz bir yandan. O yüzden her şey in-house şekilde ilerliyor. Farklı olarak Mersin'de bir fabrikamız var. Mersin'de de sadece kağıt üretimi gerçekleşiyor. Orada yatırımlar sürekli büyüyor şu anda. Yurt dışında ise biz e, baktığımızda Cezayir, Mısır, Nijerya, İran, Rusya ve Pakistan'da varız. Buralarda tam, tam anlamıyla fabrikalar var. Çok büyük e, konseptte fabrikalar var. Bazılarında birer, ikişer, üçer fabrika bulunuyor. Bunlara ek olarak e, satış ofislerimiz mevcut. Bunlar da Fas, Bulgaristan ve Kenya'da. Bizim en yeni yatırımımız Kenya. Geçen e, yılın başında açtık aslında oradaki satış ofisinde ve başarılı bir şekilde ilerliyor. Şu anda yine dört ayrı ülkeye daha yatırım kararı aldık. E, bunlardan üç tanesi satış ofisi, bir tanesi fabrika olacak. E, bunun üzerine bir yandan çalışıyoruz. E, burada tabii birçok kültürle aslında birlikte çalışma fırsatı bulabiliyoruz. Saydığım ülkelere baktığımızda çok farklı coğrafyalar var içerisinde. Ve şu anda yine farklı ülkelere, farklı coğrafyalara yatırım, yatırım üzerine çalışıyoruz. Muhtemelen bu dört ülkenin üzerine farklı ülkelerde katılacak gibi duruyor.
Bundan dolayı Hayat Kimya'da aslında sizi e, global kariyer fırsatı buluyor. E, diğer yandan birçok kültürde çalışma fırsatı, e, seyahat etme birçok coğrafyaya, yeni kültürleri tanıma fırsatı e, göreceksiniz. Burada birçok e, aslında ekip farklı kültürlerle çalışıyor. E, somut bir örnek vermek gerekirse biz yüzün üzerinde ülkeye ihracat yapıyoruz. Burada yurt dışı satış ekibimiz var. Sürekli bu saymış olduğum ülkeler dışında ki ülkelere gidip aslında satış aktiviteleri, diğer yandan pazarlama ekiplerimiz pazarlama süreçlerini yönetiyor. Yani Türkiye'de satış yapar gibi herhangi bir ilde satış yapma mantalitesinde yurt dışında satış yapıyoruz bir yandan. Sürekli seyahat halinde, sadece İstanbul'da oturarak ihracat yapılmıyor aslında bizim tarafta. Farklı olarak her departmanımız bizim yeni yatırım yapılacak ülkelerle ilgili giriş senaryoları çalışır. Örneğin pazarlama, insan kaynakları, finans, satın alma, tedarik zinciri, neredeyse her departman aslında giriş senaryoları çalışır. Çok farklı coğrafyalara yatırım yapacağımız için. Ayrıca bizim Ar-Ge'miz de kuvvetli. Ar-Ge merkezimiz yine Kocaeli'deki kampüsümüze yakın bir lokasyonda. Burada çok büyük yatırımlar yapılıyor. Birçok patentli ürün başvurusu yapılıyor. O yüzden hep inovatif ürünler de çıkıyor. Belki takip etmişsinizdir yakın zamanda da. Ee, ayrıca biz Hayat Kimya'da birçok e, sürdürülebilirlik projesi içerisinde yer alıyoruz. Burada çevreci, e, yönetimsel, e, ekonomik projeler de yürütüyoruz ama e, ayrıca sosyal sorumluluk e, yanımızda tabii ki var. E, bu Hayat Bağım adında bir sosyal sorumluluk projemiz var. Burada e, Sağlık Bakanlığı ile birlikte çalışıyoruz. E, yaptığımız bir aslında e, sosyal sorumluluk projesi. Çok kısa bahsetmek gerekirse burada e, erken doğum yapan, yani farklı nedenlerden erken doğum yapmak zorunda kalan e, ve yoğun bakım ünitesinde bak, bakımı şart olan bebekleri annelerinden ayırmamak üzerine bir e, sosyal sorumluluk projesi. Bundan dolayı anne misafirhaneleri uygulamasını başlattık. E, böylece anneler e, yoğun bakımda olan bebeklerinden ayrılmamış oluyor. Bunda üç farklı aslında üç fazla ilerletiyoruz. İlk öncelik olarak anneye e, psikolojik danışmanlık desteği veriyoruz. E, bir yandan sağlık çalışanlarına e, eğitimler veriyoruz anneye iletişim konusunda. Bir de e, baktığımızda şu anda tabii on farklı ülke, e, ile şu anda devlet hastanesinde teknik ekipman desteği sağlanıyor. Üçüncüsü de aslında teknik ekipman desteği baktığımızda. Bundan dolayı sosyal sorumluluk projelerinde e, kapsamlı olarak destek veriyoruz. Kendi yarattığımız aslında bir e, proje. Detaylarını merak ederseniz molfix nokta com nokta tr'den e, ulaşabilirsiniz. Tabii kariyer olarak baktığımızda e, Hayat Keşfet e, yaz stajı programımız var. Belki de aranızda başvuran ve süreç içerisinde yer alan e, kişiler de olabilir. E, Hayat Keşfet'i şu anda online değerlendirme sürecindeyiz. Tüm testler gönderildi. E, değerlendiriyoruz. Bundan sonraki adımla ilgili iletişim yapıyor olacağız. En kısa sürede tüm öğrencilerimize aslında başvuran yapanlara bir iletişim yapıyor olacağız. Bu Hayat Keşfet Yaz Stajı programı şu anda devam ediyor. Malum gündem tabii her gün farklı senaryolar önümüze çıkarıyor.
E, fakat şu an için e, iki aylık yaz stajı devam edecek. E, farklı bir durum olursa mutlaka zaten iletişim halinde geçeceğiz sizlerle ama e, burada e, iki ay boyunca e, staj yapıyorsunuz. Gerçek bir staj diyoruz çünkü tamamıyla bir proje veriliyor size ilk günden itibaren. E, proje danışmanınız tarafından size bir proje e, assign ediliyor. Ayrıca ekiplerin aslında operasyonel süreçlerini tanımaya, destek vermeye başlıyorsunuz. E, sürecin sonunda e, ekibe ve e, üst yönetimin katıldığı bir sunum yapıyorsunuz. Bu anlamda o şekilde ilerliyor program. Daha sonrasında da tabii ki e, M T olarak ya da yeni mezun olarak aramıza katılabiliyorsunuz. Böyle bir fırsat oluyor e, staj performansınıza bağlı olarak. E, şu anda bir M T programımız e, vardı. Daha öncesinde çünkü e, biz dışarıya açtığımız bir programdı M T programı, H Generation adında. Biz şu anda bunun üzerine çalışıyoruz. E, tam anlamıyla herkesin başvurabileceği e, bir program haline getirip e, ilerletmek istiyoruz. E, farklı yenilikler katıyor olacağız buraya da. Bundan dolayı en kısa sürede bu konuyla ilgili size bilgi veriyor olacağız. E, farklı olarak baktığımızda tabii sorular e, daha öncesinde e, gelmişti. Bunlar içerisinden biri aslında Covid on dokuz süreci içerisinde ne gibi e, aslında aksiyonlar aldığınız, ne gibi yöntemler e, belirlendi sizin tarafta gibi bir soru var. Bu anlamda biz tabii e, hiç deneyimlemediğimiz, e, bilgimizin olmadığı bir gündemle karşı karşıya kaldık. Fakat çok hızlı ve çevik bir şekilde aksiyon almamız gerekiyordu. Özellikle sağlığı ilgilendiren, ilgilendiren bir konu. İlk başta biz acil eylem komitesi kurduk ve daha sonrasında bunlarla birlikte doktorlarımızla bir eylem planı hazırladık. Tüm riskleri ortaya koyduk ve şu anda tüm süreci aslında ilerletiyoruz. Birçok detay var tabii ki önlem ve tedbir anlamında. Şu anda bunları ilerletiyoruz. Ee, sorulardan farklı olarak e, tabii genç nesil yeni başlayanlar için önerileriniz ve e, tavsiyeleriniz nelerdir gibi bir soru var. Tabii öncelikli e, olarak ilk başlarda operasyondan korkmamanızı tavsiye ediyorum, öneriyorum açıkçası. E, bu anlamda işin mutfağını görmek çok önemli fakat e, demiyorum ki sorgulamadan tüm süreci ilerletin. Çünkü her süreçte dilediğiniz görevde, departmanda e, ilerlediğinizde sürekli sorgulamanız çok önemli. E, süreci, her sürecin gelişime açık, e, iyileştirilmesi açık yönleri mutlaka vardır. Bu anlamda özellikle sizlerin de e, taze beyinler olarak e, ön yargılarla boğulmamış bir algınız olmasından dolayı tüm süreçleri iyileştirmeye yönelik e, çalışmalar, buna göre bakmanızı öneriyorum açıkçası kariyerinizin başlarında. Sonrasında zaten sürekli e, sizi tatmin ediyor olacaktır. Diğer yandan sizi demotive edecek tuzaklara aldanmayın. E, bu anlamda birçok e, kişi belki de sizi demotive edecektir ya da süreçler demotive edecektir. Bunları da aksine aslında sizi hırs, hırslandıran e, konular olarak görün. Bu tuzaklara, e, bu tuzakları yok etmek için kendinizi geliştirmeye, değiştirmeye devam edin. Bu süreçleri yok etmeye çalışın. Bu tuzakları ortadan yok etmeye çalışın. Bu anlamda böyle bir önerim olacaktır.
Ee, sorulardan biri de kimya bölümü ve kimya mühendisliği e, hangi departmanda çalışır şeklinde. Ve, e, aslında öyle, yani benden önce de tüm konuşmalarda baktığımda onlara da katılıyorum. E, herhangi bir bölüm şartı aranmıyor çoğu departmanda. Bu çok normal. Aslında üniversitede aldığınız eğitimi e, bu anlamda kariyerinizde kullanıyor olacaksınız. Tabii ki teknik pozisyonlarda e, önem arz ediyor teknik bilgi. E, kimya bölümü e, baktığımızda Ar-Ge merkezimizde çok fazla kimya mezunu, e, kimya mühendisliği mezunu kişi var. Çünkü e, bizim ürünlerimiz kimya üzerinde. Bu anlamda e, birçok e, ürün geliştirme, inovatif e, ürünler üzerinde çalıştıkları için e, ürünlerin tüm kimyasallarını bilmek zorundalar. Ama onun dışında e, birçok departmanda e, çalışan kimya mezunu, e, kimya mühendisliği mezunu kişiler bulunuyor. Pazarlamadan tutun insan kaynaklarına kadar her departmanda çalışabiliyorsunuz. Bu anlamda kendinizi kısıtlamanıza gerek yok. Diğer yandan hayat keşfet süreçleri nasıl devam ediyor şeklinde. Şu an sürecimiz devam ediyor bahsettiğim gibi. Şu anda yaz stajı planımızda bir değişiklik yok. Tabii her gün dediğim gibi gündem değişebiliyor, farklı kararlar alınıyor devletten. Bundan dolayı yapamayacak duruma gelirsek ya da sağlığımız izin vermezse ya da bir risk görürsek tabii ki de farklı aksiyonlar alacağız bu programla ilgili. Farklı olarak tabii bu belirsizlik sizi mutlaka rahatsız ediyordur. Hepimiz evlerdeyiz. Evden çalışıyor kısmımızda. Siz eğitiminizi evden yapıyorsunuz. Bu belirsizlik rahatsızlık veriyor. Ben mutlaka her şey yoluna girecek bir gün. Bu anlamda bu günleri de atlatıyor olacağız. Bundan dolayı sabırlı ve umudunuzun olmasını kaybetmemenizi diliyorum öncelikli olarak. Burada motivasyonunuz da çok önemli. Bu süreç boyunca her zaman konsantre, eğitimi, eğitiminize konsantre bir şekilde devam etmeniz çok önemli. Öğreniminize devam etmeniz çok önemli. Ee, tabii ki örneğin e, tavsiyelerden biri de şu olabilir. Aslında şu anda hepiniz e, bu e, aslında etkinliğe katılıyorsunuz Online Career Summit'e. Bu, da, bu bile aslında sizi taze tutuyor. E, yeni bilgiler, kariyeriniz için endişe ettiğiniz soruların cevaplarını bulmaya çalışıyorsunuz. Bu tarz eylemlerde bulunmaya devam edebilirsiniz bir yandan. Sadece bu dönemin en tehlikeli yanı e, konsantre olmadan e, bahane üretmeye açık bir dönem. Bu dönem bittiğinde zaten koronavirüs dönemiydi gibi bahaneler üretebilirsiniz. Tabii ki zorluklar var ama e, bu tarz bahaneler e, açık bir dönemdeyiz şu anda. E, İnsanoğlu her zaman bahane bulmaya çalışıyor. Hiçbir zaman kendimizi aramıyoruz. Bundan dolayı her zaman bu tarz etkinliklere ya da birçok ücretsiz uygulama bulunuyor. İnternette aslında hepiniz biliyorsunuz. Ayrıca eğitimler, webinarlara katılmanız e, keyifli ve geliştirici olacaktır. Birçok konuşmacı Instagram'dan dair canlı yayınlar yapıyor. Tabii bir yandan eğlenmek de önemli. Birçok canlı konser de oluyor ama Tabii klasik bol bol kitap okuyun ya da kendinizi birçok makale okuyun şeklinde bu tavsiye vermektense sürekli hem eğitiminize konsantrasyonunuzu kaybetmeden farklı bu tarz konularda kendinizi çeşitlendirebilirsiniz. Onu belirtmek isterim. Farklı olarak her zaman mülakatlarda nelere dikkat etmeliyiz sorusunun cevabı. Tabii ki de bu sorunun tam anlamıyla bir cevabı yok. Tam anlamıyla dikkat etmeniz gereken yetkinlik bazı mülakatlarda bir teknik izliyoruz tabii ki de. Bunun adına STAR tekniği diyoruz. Aslında çok basit. Teknik diyoruz, çok farklı anlamlara gidebiliyor ama siz bir örneği yetkinlik anlamında giriş, gelişme, sonuç, yani makale yazıyorsanız şu anda S S'ler baktığında yazıyorsanız, essayler yazıyorsanız bu anlamda giriş, gelişme, sonuç gibi anlatmanız çok önemli. Biz yetkinlik bazlı mülakatın tam anlamıyla amacı e, ne sorusunun cevabını değil, nasıl yaptığınızla ilgili e, aslında bilgileri almak. O yetkinliklerinizi gösteriyor tam anlamıyla. Onu söyleyebilirim. Diğer yandan tabii ki başvurduğunuz pozisyon genel bir pozisyon değilse, staj ya da M T gibi değilse, belirli spesifik bir pozisyonsa bu anlamda görüşmeye gitmeden önce pozisyonun iş tanımını okumak çok önemli. Bunu neden diyoruz? Çünkü ters köşe sorular gelebilir belki sizin tarafınızda. Onu söyleyebilirim. Bir de karşı tarafı biraz etkileyebilmek açısından ya da gözünüzde canlandırdığınız pozisyon gerçekten sizin algıladığınız bir pozisyon mu? Onu görme fırsatı da oluyor. Hem sizin tarafınızda hem de mülakatçılar tarafında tam anlamıyla. Zaten araştırma konusunda yeni nesil olarak hepiniz tam anlamıyla her konuyu görüşmeye gitmeden önce muhtemelen görüşmeye katılacak kişilere dair araştırıyorsunuz. Bu anlamda bunlar çok önemli. Olmasa da size fikir verir. Sizin için aslında önemli. Yoksa değerlendirme sürecinin çok önemli bir rolü yok açıkçası. Diğer yandan nelerden bahsedebiliriz? Tabii yetkinlik bazlı mülakatların ya da mülakatların hiçbir cevabı yok esasında. Bu tamamıyla sizin eğitim süreci boyunca kendinize kattığınız örnekler çok önemli. Bundan dolayı üniversitede yaptığınız projeler, birçok proje yapıyorsunuz. Eğer kulübe dahilseniz kulüp süreçlerinden bahsedebilirsiniz. Süreçlerde onları nasıl hallettiğinizle ilgili. Birçok grup çalışması, bireysel çalışmalar yapıyorsunuz ya da hobilerinizle ilgili birçok aslında yetkinlik çıkarılabilecek bir sürü örnek var. Bundan dolayı birçok makaleyi ya da kaynağı okuyabilirsiniz o anlamda. Bunları söyleyebilirim bir yandan. Farklı canlı sorular da var. Onlarla ilgili de bakıyor olayım. Hemen okuyorum. Tabii pazarlama alanında aslında Ideathon bekleniyor. Böyle bir planınız var mı gibi. Aslında birçok proje üzerinde şu anda çalışıyoruz. Ee, tabii ki gündemimizde, öyle söyleyeyim, şu an e, netleşmiş bir durum yok, bir plan yok ama e, bunun üzerinde küçük çalışmalarımız var. Tam anlamda Ideathon kapsamında büyüklüğünde bir e, programımız yoktu şu ana kadar. Tabii küçük çalışmalarımız oldu. Belli üniversitelerle aslında yakın çalıştık akademik anlamda. Hem oradaki akademik hocalarla ve öğrencilerle birlikte hem pazarlama iletişimi anlamında hem de birçok doktor öğrencisiyle de Ar Ge tarafında çok yakın çalışıyoruz. Onu söyleyebilirim farklı olarak. Ee, canlı sorulara tekrar bakacak olursam, e, staj başvuruları ne zaman ve nasıl değerlendirilecek şeklinde bir soru var. E, şu anda değerlendiriliyor, e, değerlendirmeye devam ediyor. En muhtemelen yani Nisan ayı içerisinde size mutlaka bir iletişim yapılacak konuyla ilgili. E, bunu söyleyebilirim. E, şu anda online test süreçleri içerisindeyiz. Daha sonraki e, aslında süreçlerle ilgili sizinle zaten iletişime geçiyor olacağız. E, nasıl ilerleyeceğimizle ilgili. Mutlaka detaylı olarak e, bilgi veriyor olacağız. E, farklı soru var mı diye hemen bakıyorum. Benim sorularım, e, yani sorular şu kadar. E, aslında hepsini tamamlamış oldum. Bir yandan aslında şirketle ilgili birkaç soru vardı. Onları da e, eklemek istemiştim görüşme konuşmamda. E, farklı olarak bizi LinkedIn gibi sosyal medya kanallarından takip edin. Mutlaka e, buradaki etkinliklerimizle ilgili e, bilgilendirmeleri buluyor olacaksınız. Umarım yakın zamanda görüşme fırsatı oluruz. Online ya da yüz yüze ya da herhangi bir üniversite etkinliğinde görüşmeye devam edebiliriz. Özellikle buradan e, kulüpçülere sesleniyorum. E, bizi etkinliklere davet etmek isterseniz üç İ K ile bizim bir işbirliğimiz var. Onlarla iletişime geçebilirsiniz. Her zaman onlarla çok yakın çalışıyoruz. Üniversitelerle sağ olsunlar. Onlar bize çok yardımcı oluyor. Onlarla birlikte gidiyoruz. E, hepinize bol sağlık diliyorum. Kendinize iyi bakın.